Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Durduruyorsunuz, okuyorsunuz. Eğer yatırım danışmanlığı almak istiyorsanız bu işin uzman kurum ve kuruluşlara müracaat ediyorsunuz. Oradan yatırım danışmanlığı alıyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmanızı, en azından iki bin aboneye geçmeme yardımcı olmanızı istiyorum. Ee, yardımcı olursanız, biliyorsunuz abonelik parayla değil, sevinirim. Ee, en azından iki bini geçelim ki iki bin, üç bin, beş bin yavaş yavaş, acelemiz de yok. Gidelim. Bugün sayas yenilebilir, yenilenebilir enerji ekipmanları e, sağlıyor. Güzel anlaşmalar da imza atmış durumda. Geçmişte e, ciddi bölündü. iki bin ikide bölündü. Ben iki bin yirmi dördün de e, olmasa bile iki bin yirmi beşte yine tekrar bölüneceğini düşündüğüm kağıtlardan ama e, iki bin yirmi dört olarak bekliyorum. E, aylık bazda baktığımızda e, şurada R S I'miz sat vermiş ama biz aylık bazda bakmadan şunu söyleyebilirim. Yani e, uzun vade yatırım yapmak istiyorsanız e, değerlendirebileceğiniz e, en azından e, güzel bir hisse, hem de yenilenebilir enerjiyle ilgili e, gelecekte de daha güzel olacağını düşündüğüm bir hisse. E, destek olarak seksen ikiyi verebilirim. seksen ikiyi destek alarak e, doksan beş, yüz iki, yüz dokuz, yüz otuz bir, yüz kırk beş, yüz doksan altı. A T R nerede şişiyor derseniz A T R şuralarda, yani bugüne göre A T R buralarda şişiyor. Nerede? iki yüz, iki yüz küsür. Yani buralardan iki yüz elliden sonra A T R biraz şişmiş oluyor. Ee, günlük bazda baktığımızda daha e, net anlaşılması açısından günlük bazda baktığımızda hatta şurada görüyorsunuz e, R S I'miz, şöyle yapalım. R S I'miz burada al vermiş. Yani şuralara geliyor. Tam neresi? Şurası. Şuraya geliyor.
R S I'nin al verdiği yer burası. Ee, şuradan itibaren düşen trend çizgimiz burası. Düşen trend çizgimiz kırılmış. Ee, yavaş yavaş da yukarıya doğru giden bir R S I'nin al verdiği yer burası. Ee, size söylediğim doksan beş desteği geçilirse doksan beşten sonra e, yüz ikiye, yüz iki geçildikten sonra da bu, yani bu destek ve dirençleri e, uyarak tabii hayal kurmakta yarar var. Ee, bununla ilgili uzun vade baktığımızda daha net belli oluyor ama yani şöyle bir çanak oluşturur mu? Oluşturabilir. Çanak oluşturursa nereye götürüyor bu? iki yüz on dörtlere gidiyor çanak. Çanağı oluşturmazsa aylık, haftalık bazda baktığımızda şöyle görüyorsunuz. Aylık bazda baktığımızda da şöyle bir oluşum içerisinde. Yani şöyle yapalım daha net olsun. Nerede kırdı? Burada kırdı. Şurada kırdı. Evet. yüz doksan altı iki yüzlere giden bir e, sayas var. Say yenilenebilir enerji. Bence bu hisseyi takibinize almanızda yarar var. Yatırım tavsiyesi değil. Beyninizi kullanın. E, aklınızı kullanın. E, önümüzdeki günler çok şeye gebe. E, en azından e, ayın on beşinden sonra farklı bir e, BIST yüz e, borsa izleyeceğimizi düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, hayırlı günler diliyorum. Ee, burada şöyle yapalım. Biliyorsunuz yedi bin altı yüzün üstünde kalması güzel oldu. Ee, Borsa İstanbul'un yedi bin altı yüz üstünde kaldığı sürece de sıkıntı yok. Ee, şöyle uzun haftalığa gelelim. Yani buradaki hareketlerin aynısını burada da çekecektir. Nasıl buradan gelip şöyle buralardan gelip böyle buraya gittiyse şimdi de buradan Buralara gidecektir. Ama uğraştıracak. Arkadaşlar daha önce de söyledim. Bizim Borsa İstanbul'umuz burada yüzde şöyle evet on beş on altı, tabii on beş on altı düştüğünde diğer hisseler yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yetmiş beş düştüler. Evet. yüzde elli, yüzde yetmiş beş düştüler. Onun için hiç rahatsız olmayın. Ne olur bu buradan düşer. seksen ikiye düşsün. Hadi olmadı. Daha kötü senaryoyu çizelim. Hadi buraya düşsün. kırk dokuza düşsün. Düşebilir mi? Düşebilir. Ama şimdi e, yüz kırk beşlerden düşen kağıt seksen ikiye düşmüş. seksenlere düşmüş. kırka düşse ne olur ki? Bir şeyin alım yerini belirlemeniz lazım. Alım yerini belirlerken de e, buradan düşmüş bir kağıt. Buradan tekrar buraya düşebilir. Buraya da düşebilir. Sizin yapacağınız şey alım yerinizi belirlemek. E, alım yerinizi belirledikten sonra da kademeli olarak işte şu aralıkta ben alım yapacağım demenizdir. Alıcısına, satıcısına e, hayırlı olsun. Yanlış hatırlamıyorsam e, kapanışta üç nokta yetmiş yedi değişim, hacim, fiyatı falan güzel. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun.